Şu kapıları bir kontrol edeyim ya. Hangi kapı açık acaba? Şurada bir kapı var. Burayı bir kontrol edelim. Bakalım kimse var mı yok mu? Dinleyin bakayım. Ses geliyor mu? Aa, burada gürültü var. Bu eve giremem. Aa, şuradaki eve bakayım en iyisi. Aa, evet. Ondan ses gözükmüyor. Hemen gideyim de kapıyı açmaya çalışayım bakayım. Nisa anneciğim hadi markete gidelim. Evet. Ne dersin? Evet. Hadi hemen. Market kapanacak akşam oldu. Hadi, hadi hemen dışarı şey çıkalım, tamam mı? Hemen ayakkabını giy, ceketini de giy, hemen markete gidelim. Hemen markete gidelim, asansörü de çağır. Hemen markete gidelim. Aa, hiçbir şey yok gibi. Hadi biz gidelim anneciğim. Ne dersin? Hadi biz marketimize gidelim. Hadi bakalım bir de diyelim kapı açılacak mı? Hadi açıl artık açıl. Aaa o da ne? Kapının anahtarını üstünde unutmuşlar. Hadi hemen gireyim onlar gelmeden. Bakalım benim için yemek hazırlamışlar mı? Karnım da çok acıktı. Bir şeyler bulurum inşallah bu evde. Melisa ile Nisa'nın annesi gitmişken hemen koşa koşa eve gireyim. Bir şeylere bakayım. Aa, yaşasın çok şanslıyım. Aa Nisa evin anahtarını almadık anneciğim. Anne. Hadi geri eve çıkalım. Koş koş koş. Hadi yürü yürü çıkalım anneciğim. Aa, dur. Nisa Hayır, biz kapıyı kapatmadık mı? Kapı neden açık? Allah Allah. Annem, ben kapatmamıştım baba. Aa ben <laughs> kapatmıştım Nisa. Sadece anahtarı üstünde unutmuştum. Ses geliyor. <laughs> Ses mi geliyor? İçeride birileri mi var? Ah o ne ya? Biri mi var içeride? Merak ettim ya. Of anahtarı da evde unuttuk Nisa. Aa bir gürültü geliyor. Nisa bir gürültü geliyor. Dur dur bekle. önden ben gideyim. Ha ha ha. Bu da ne? Altın hazinesi oğlum. Bakın. Çok güzel. Bunlar benim olmalı. Yaşasın. Ay canına harika. Ha, orada bir telefon var. Onu da almalıyım. O da benim olmalı. Eyvah. Evet, Elin, evet. rahatladım. Bakayım beni görürler mi? Şu benden arkasındaki ne verir Of hadi hadi sığ, sığ, sığamıyorum buraya. Ay eğileyim en iyisi koltuğun altına. Ay buradan gözüküyorum ya of. Eğileyim beni kimse görmesin. Eğileyim evet evet burada galiba gözükmüyorum. Hadi gel bir bakalım anneciğim. O da ne? Aa, Nisa mı? Kimse var mı? Aa, ne oluyor ya? Kapı neden açıktı Nisa? Aa, Nisa. Nisa. Orada bir şey var. Aa, Nisa gel gel gel. Orada birisi var gibi. Hey. Nisa gel bizim gördüğümüzü görmesin gel. Ay hırsız girmiş eve. Evet. Ne yapacağız şimdi Nisa? Bilmiyorum. Hırsızı korkutup kaçırmanın bir yolunu bulmamız lazım. Ne yapalım Nisa? Aa, buldum. Hırsızı kışkırtma yapalım ne evet. dersin? Hırsızı gitmiş gibi yapalım evden. Evet. Hırsız belki ortaya çıkar. kapıyı ben böyle gidiyormuş gibi yapacağım belki hırsız o sırada çıkar biz de saklanacağız sonra korkutup onu evden kaçıracağız tamam mı Nisa tamam. hazır mısın dur operasyona başlayalım dur ben bir gizli gizli bakalım ne yapıyor bu yaramaz hırsız bakalım çıkmış mı Aa. Hala orada. Bizim onu görmediğimizi zannediyor Nisa. Hadi ne yapalım biliyor musun? Hadi gel şu odaya saklanalım. Gel gel gel. Gel gel. Nisa gel. Buradan gizlice bakarız tamam mı? Sonra da korkutacağız onu tamam mı tamam. Nisa? Peki de ben evden çıkıyormuş gibi yapacağım. Nisa evde kimse yokmuş anneciğim. Anne Hadi gel. gel. Hadi gel dışarı çıkalım ne dersin? Markete gidelim. Kapımızı da bu sefer anahtarımızı evet. da almayı unutmayalım tamam mı Nisa? Evet. Hadi gidelim. Nisa hadi sessiz ol sessiz ol hadi gel saklanalım bizi görmesin Nisa şu kapıdan şöyle bakalım tamam mı bizi sakın görmesin burada ay bakalım çıkacak mı inşallah numaramızı yutar Nisa Aa, o da ne gittiler galiba yaşasın beni burada görmediler ne kadar zekiyim saklandım görmediler altınlar telefonlar paralar Anahtarı falan yok mu ya bu evde dışarıda bir araba vardı onu çok beğenmiştim. Hii! Arabanın anahtarını bulursam harika olacak. Hadi bir arabanın anahtarını arayalım. Nereye koymuş olabilirler? Aa, Hadi bir arayalım arabanın anahtarını bulursak zengin olurum zengin yaşasın. Hadi arabanın anahtarı nerede olabilir? Aa, o da ne? Burada bir kutu var bakalım içinde ne var? hazine sandığıma bunu da koyalım. Bakalım şimdi tek bir şey kaldı. Arabanın anahtarı. Onu da bulursam bu iş tamam. Kimse gelmeden bulmam lazım. Öf ya arabayla mı gitti yoksa bunlar. Aha bit. Aa, o da ne? Bir telefon daha mı? Ay iPhone yaşasın her yerden telefon çıkıyor ya. Yaşasın bu evden çıkınca zengin olacağım kesin ya. Kendime araba alın arabanın anahtarını bulamasam da bir araba alacak kadar para buldum galiba. Çok konuştum ya. Şimdi beni sayılan insanlar nesi gelecek? Hemen marketten şimdi. Onlar şaşkınlar. Biraz daha dolaşsam ben de evi dolaşayım. Aa, çok şanslıyım. Hii, kart gibi. Bunlar ne ya? Uyum parkı kartları. Aa, gideyim artık buradan. Yakalanacağım şimdi ya. Evet çantamı alıp gitmeliyim. Ay telefonları unutuyordum ya. Bunları da çelik çantama koyayım. Bir an önce gideyim buradan. Şimdi gelecekler. Beni yakalarlar. Hapis atarlar sonra bu şaşkınlar. Of yakalanmadan gitmeliyim. Nedim geliyor mu gelmiyor mu? Sessiz ol sessiz ol. Bakalım. Bak İsa gözüküyor. Ay, şimdi evet. tut ben bunu şimdi sıkacağım tamam mı? 3 deyince yaşasın. Bütün altınları aldım. Bu evden çıkmadım. Nisa hazır mısın? Bir, iki. O da ne ya? Anne! Ulaş yaptık. Nisa bak oh, bak Hırsız gel buraya. Gel buraya. Ay, kaçma. Kaçma sakın gel buraya. Nisa kaçtı mı? Nisa kaçtı galiba. Hadi Bir bakalım. Gidiyor mu Nisa? Ay nasıl korkuttuk ama be. ya Nisa. <laughs> tüm her şeyi kurtardık Nisa. Yaşasın. Ay yerden ama batırdık <laughs> Nisa. Yaşasın. Hadi <laughs> hep, kontrol edelim. Bakalım her şeyimiz tam mı? Yaşasın Nisa. Her şeyimiz ya. <laughs> tam çıktı. Nasıl korkuttuk kaçırdık ama ya. Nasıl korktuk açtık. Harikayız Nisa. Bir daha bizim evimize girmeyi zaten edemez. <laughs>